Karaman'ın en güzel okullarından birisi, Karamanlıların mazisi Gazi İlkokulu'ndayız bugün. Gazi İlkokulu geçmişin tarihi izlerini taşıyan birbirinden farklı ve oldukça ilginç okul araç gereçlerine ev sahipliği yapmaya hazırlanan bir eğitim müzesine dönüştürülüyor. Karaman Eğitim Müzesi çok yakında ziyaretçilerine kapılarını açacak. Uyanış Haber bu eşsiz kültürel mirasa ev sahipliği yapacak müzenin ilk ziyaretçilerinden birisi olmanın heyecanı ile sizlerle. Küçük bir zaman yolculuğuna çıkacak. Bakalım içeride neler oluyor? Evet, müzeler hafızalarımız, müzeler en büyük kültür bilgimiz. Müzelerde gördüğümüz her bir eserin kuşkusuz bir hikayesi var. Efendim iyi günler.
İyi günler Yasemin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, sağ olun, hoş bulduk.
Merhabalar. Buyurun.
Evet, e, büyük küçük herkesin ilgisini, buyurun oturalım, çekecek bu muhteşem müzenin arkasında kuşkusuz çok da büyük bir emek var sevgili izleyiciler. E, bir eğitim müzesi Karaman'da çok yakında kapılarını ziyaretçilerine açacak. Ama bu eğitim müzesinin bir kahramanı var, Sayın Ali Yağcı.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, Sayın Yağcı, önce sizi kısaca bir tanımak isteriz.
Ee, evet.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, önce ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet ettiniz. Efendim, ben bin dokuz yüz elli sekiz yılında Karaman'da dünyaya geldim. İlk orta tahsilim Karaman'da, yüksek tahsili Konya Selçuk Eğitim mezunu ve bin dokuz yüz seksen dokuz döneminde orayı bitirdim. Daha sonra e, bazı nedenlerden dolayı ki bundan on iki Eylül ihtilali çok önemli.
Ve hemen onun ertesinde birkaç ay sonrasında yurt dışına gittim. Ve halen Hollanda'da ikamet etmekteyim. Ama e, tabii sevde, memleket sevdası, gönlümüzde eğitimcilik olunca nasıl ne yapabiliriz şeklinde düşünerek yaklaşık otuz yıldır malzeme biriktirmekteyim ve Karaman'da bir ilköğretim müzesi, müstakil bir ilköğretim müzesi açmanın çalışmalarını yapıyoruz. Ee, burada gerçekten e, etkili, yetkili diyebileceğimiz insanlardan büyük yardımlar görüyoruz. Ee, inşallah e, insanımızla tanıdıkça buraya daha çok e, yardımda bulunacaktır veya ilgisini çektikçe daha çok katılım olacaktır. Özgün bir müzeyi Karaman'ımıza hep birlikte el birliğiyle kazandırmış olacağız Yasemin.
O zaman bir müzeyi gezmeye başlayalım. Ne dersiniz?
Tabii ki buyurun, lütfedersiniz. Yasemin Hanım, biliyorsunuz alfabeler ilk öğretimin olmazsa olmazı. Burada yaklaşık yirmi alfabeden oluşan bir koleksiyon görüyorsunuz. Tabii bunların hepsini daha sonra elektronik ortamda da insanlarımız görebilecekler. Yine ilk döneme ait yaklaşık elli altmış senelik burada e, ilk öğretimle alakalı işte okul sesi, sınıfın sesi, sınıf bilgisi gibi ilk öğretimle alakalı dergiler.
Dergilerimizi.
Ve bunlar yine e, mesela bu Ayşegül çok popülerdir. Onu pek çok kimse hatırlayacaktır. Yine burada da okuma kitapları, yani bunlar biraz daha derginin bir tık üstü diyebileceğimiz. Ve yine bu vitrinimizde de eskiye yönelik fotoğraflarımız var. Siyah beyaz fotoğraflar. Özellikle Yasemin Hanım dikkatini çekerim. altmış kişilik sınıflar var ve sınıflarda insanlar üçer kişinin oturduğu bir dönem.
Evet, bir dönemi anlatıyor aynen.
Evet.
Siyah beyaz
Tabii burada görselliğe de dikkat ediyoruz. Bu ne olabilir? Mesela burada ilk gün zarfları, pullar ve piyango biletleri. Bu piyango biletlerin hepsi yirmi üç Nisan'la alakalı.
temalı biletler değil mi?
Evet, bizim ilk günden itibaren yirmi üç Nisan'da çıkan kartlarımız var.
Evet.
Yani piyango biletlerimiz var. Fakat yer nedeniyle sadece hani denizden bir bardak su misali bunları sergileyebiliyoruz.
Bunlar sergileniyor. Evet.
Burada e, tabii ki olmazsa olmazımız Atatürk köşesiyle alakalı en eski afişlerden bir tanesi.
Köşesi var. Evet.
Yasemin Hanım, şimdi sizi çok farklı bir dünyaya götüreceğim. Lütfen şöyle buyurun.
Çok merak ediyorum.
Lütfen buyurun.
Hemen hemen bakalım. Evet.
Önce şunu söyleyeyim Yasemin Hanım, burada görmüş olduğunuz bütün objeler e, tırlarla Hollanda'dan geldi. Yurt dışından geldi. Şu anda bir Batı Avrupa ülkesi olan Hollanda'daki bir ilk, yani şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmişlere kadarki bir sınıfı burada canlandırdık. E, genellikle insanlarımız haklı olarak soruyorlar. Niçin bir Hollanda sınıfı? Madem siz bir ilk öğretim müzesi açma E, sevdasındasınız. Hollanda sınıfı nereden çıktı diyorlar. Doğru. Efendim biz istiyoruz ki zaten burası müstakil bir ilköğretim müzesi olacak. Tabii Türkiye'nin çeşitli yerlerinde e, böyle sadece bir sınıflara sıkıştırılmış sözde ilk, ilköğretim müzesi adında sergiler var. Fakat e, sadece bir sınıf. Bizimki öyle değil. Bizim sınıflarımız tematik. Yani bir önceki sınıfımızda örneğin Sıbyan Mektebi var. Çocuklar yerde oturuyorlar. Rahlenin arkasında hoca kürsüde oturuyor.
Her sınıfta farklı bir konsept ve temayla karşılaşacak ziyaretçiler.
Tabii. Kesinlikle. Ondan sonra iptidaiye var. İptidaiye ile Sıbyanın arasında sadece dört fark var. O da şu. Kara tahta gelmiş, masa sıra gelmiş, artı küre gelmiş ve e, bir de harita.
Evet.
Onu sergiliyoruz. Daha sonra Cumhuriyet dönemi ve daha sonra bir müdür odası canlandırıyoruz. Şu anda Hollanda sınıfının içerisinde.
Çok ilginç, renkli, böyle farklı e, araç gereçlerin oldu.
Burada evet, bir de detay söyleyeyim. Örneğin e, mesela burada şunu göstereyim önce.
Evet.
Bu görmüş olduğunuz Hollanda'daki bir öğrencinin çantası.
Evet.
Bildiğiniz çanta. Bunun içinde evet, bunun içinde evet. Çocuk böyle tutuyor. Bazen onlar da birbiriyle çantalarını tokuşturuyor. O şekilde açılıyor. İçindeki malzemeleri de gireceğiz. Ve şurada hocam bu çok ilginç. yüz tane çok orijinal, birbirinin aynısı olmayan ve hepsinin farklı bir fonksiyonu olan e, ahşap kalem kutusu koleksiyonuyla evet karşı karşıyayız.
Görmemiz mümkün. Evet.
Burada ben bunlardan sadece bir tanesinin uygulamasını göstereceğim. O da şu. Elimde de görüyorsunuz. Evet, bu bir bizim de kullandığımız bir ahşap kalem kutusu. Ama bu. Ama bu, bu değil. Devam var. İkinci kart var.
Çok fonksiyonlu.
Hatta üçüncü kart var.
<laughs>
Hatta bir de yanında böyle çıkan metremiz var. Ee, biraz önceki soruya geri dönecek olursak, niçin bir Hollanda sınıfı veya Avrupa'dan bir sınıf? Şunu istiyoruz biz efendim. Müzemizin ziyaretçileri Türkiye'deki ilk bir ilköğretim okuluyla Batı Avrupa'daki bir ilköğretim okulunun ders araç gereçlerini, eğitim metotlarını, objeleri, sınıfın düzenini, bunun mukayesesini yapabilsin istiyoruz. Ve yine burada bir, e, bütün objeler şeyden oluşuyor. E, kalem tıraşlar bunların hepsi. Burada birkaç tane örneğini gösterebilirim. Yukarıda atmış olduğu örneğin Eyfel Kulesi gibi görünüyor ama bu bir kalem tıraş. Veya da burada bir e, Tuvalet aynası gibi görünüyor. Görüyorsunuz bu bir kalem tıraş ve bunlar yüz yetmiş farklı objeden oluşuyor. Fakat bizim elimizdeki imkanlarımız sadece bu kadarını koymaya yeterli. Ve yine el yapımı e, abaküs veyahut da sayı boncuklarını görüyorsunuz. Bunlar da ilk günden, yani Hollanda'da gerçekten kullanılmış bir arka planı olan objeler. Ve en önemlisi, en önemlisi bence e, insanların dikkatini çekeceğine inandığım, efendim elinde bir alet görüyorsunuz.
Nedir o?
Bunun ismi plak. Yani plak bir yerde yapıştırmak, vurmak anlamına da geliyor. Bu öğretmenin kürsüsünde devamlı asıl oluyor. Yani bizde de olduğu gibi e, yaramazlık yapan veya dersine çalışmayan çocuk maalesef e, eğitimde bu uygulandı. Zor kullanmak veya şiddet bir ara disiplin aracı olarak kullanılmış.
Evet.
Bu da Hollanda'da talebelerin var.
Avrupa eğitim sisteminde de bu varmış yani.
Hatta bu böyle sistemli ki bunu böyle elinize vuruyorlar. Mesela örneğin sağ elinizle yazıyorsanız tabii ki sol elinize vuruyor. Artı eğer cezanız biraz daha ağırsa elinizin üstüne vuruyor.
Evet.
Daha çok acı çektirmesi için. Hollandalı ressam Jan Steen'in bin altı yüz yılında yapmış olduğu ve bugün İrlanda'da Dublin Müzesi'nde bulunan yağlı boya tabloyu görüyorsunuz. Orijinali orada. Burada da yine ağlayan bir öğrenci ve öğretmenlerinde de bizim plak. Ve yine burada öğretmenin plak orada.
Plak orada hazır, evet.
Hatta bir de eşek resmi var. Eşek de maalesef Hollanda'da da şey, bir aptallık işareti gibi çocuk eğer başarısız olursa onu boyuna asıyorlar, teşhir ediyorlar.
Aa, evet.
Mesela burada teşhir edilen bir çocuk var. Böyle suçlu suç işlemiş, elinde sapan var, anlaşılan bir cam falan görüyor galiba orada sınıfta teşhir ediliyor.
Peki Ali Bey, yaklaşık e, kaç tane eser var e, müzede?
Yani müzede minimum üç bin eserimiz var efendim. Çünkü daha önceki şöyle, daha önceki saydığımızda üç bin eserimiz var müzede.
Şöyle bakalım, devam edelim.
Fakat biz bunların yaklaşık olarak yedi yüz veya sekiz yüz civarında olanını sergileyebiliriz. Yani çeşitli koleksiyonlar, işte alfabelerimiz var, yine Hollanda'da e, e, okul çantalarımız var ve e, eğitimde öğretmenin bunları eline giyerek e, çocuklara evet kukla gösterisi yapıyor, dersleri öyle anlatılıyor.
Kukla gösteriyor.
Öyle mesela farklı bir kerahat tablosu diyelim eski tabirle.
Evet.
Mesela yirmi, işte dört beş çevirdiği zaman yirmi, işte on beş nedir bu? üç beş, işte on beş böyle gidiyor.
Mükerremce tablosu olarak.
O dönemde tabii, tabii o dönemde uygulanabilen şey ama çocuk, her yerde çocuk.
Evet.
Yasemin Hanım, burada yine bir e, Hollanda'dan eğitimle alakalı birinci senenin altıncı tablosu.
Öğretmen sınıfta ders anlatıyor. Fakat bizim Hans öndeki arkadaşını rahatsız ediyor. Dersle alakası yok. Kitap falan da olmuş.
Evet.
Ha Hans'cığım sen böyle mi yaparsın?
Cezayı yiyecek az.
Hans ceza yiyor. Herkes okul bitmiş, dağılmış. Arkadaş böyle devam. Artı ceza bitmiyor. Sokakta çocuklar oynuyor. Diyorlar bak bu çağırıyor buna. Hadi sen gelmiyor musun? <laughs> Yok diyor, ben cezalıyım eve. Ha evde de bu iş bitmiyor. Evde de aç bırakıyorlar yani. Sofra kaldırılmış. Diyorlar ki benim köpeğe bile yemek var ama sana yok. Çünkü okulda <laughs> uslu durmadın gibi.
Evet. Ceza devam ediyor. Evet. Biraz sıralardan da bahsedebilir miyiz Ali Bey?
Maalesef şiddet. Evet.
Biraz farklı gözüküyor bu sıralarda.
Evet. Şimdi ben burada e, sıraları bir e, nasıl diyeyim? E, sergüzeşti var baştan sona doğru. Çünkü hepsinin farklı farklı fonksiyonları var. İşte burada açılmayan bir masamız. Burada artık e, açılan bir masamız var. E, biraz önce de belirtmiştim. Bunlar hepsi Hollanda'dan geldi. Artık fakat bence en ilginci şu. Bu masa, öğrenci burada oturuyor. Ee, burada açtığı zaman kara tahtası var.
Biraz daha konforlu hale getirilmiş.
Evet, karşıda zaten kara tahtamız var öğretmen. Ben onu şöyle şu posteri üzerinden alırsam daha rahat görünecek. Ama öğrencimiz tahtaya kalkmadan tahtadaki derslerini de bu şekilde takip edebilecek oturduğu yerde, yani kendi kara tahtasından diyelim. Tabii burada da eğitimde Hollanda'da da kelimeler öğretiliyor. Bizde nasıl eskiden tahtanın üzerinde fişler varsa o şekilde. Yine burada harfler, heceler devam ediyor.
Bir kocaman abakus var orada yine, değil mi?
Evet, burada abaküs aynı zamanda e, Yasemin Hanım bir matematik içinde kullanıyor. Şöyle, bu bile bile tek kapaklı. Bu buradan aynı bizdeki gibi açılıyor. İşte on taneden ikisi çıktı, çocuk yazıyor bunu. on eksi iki, sekiz, işte sekiz tane kaldı gibi. Hem şey olarak kullanıyor.
Evet.
Matematik ders için.
Bizi çok heyecanlandırdı Ali Bey.
Estağfurullah, lütfen.
Evet, e, gerçekten farklı temalar, farklı konsept, üç tane sınıf görecek gelen ziyaretçiler.
E, evet.
Peki hemen şunu sorayım. E, bu muhteşem emek, bu şahane müze e, ne zaman ziyaretçilerine kapılarını açabilecek?
Şimdi biz e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, yirmi dokuz Ekim e, iki bin yirmi üç yılında inşallah e, müzemizi ziyarete açacağız efendim.
Çok da güzel bir tarihi düşünmüşsünüz. Evet.
Şu anda bütün hazırlıklar o yönde devam ediyor. E, tabii bazı eksikler var, onları tamamlamaya çalışıyoruz. Bu
Çok ciddi bir emek, çok ciddi bir evet inşallah.
yüzüncü yılda açacağız efendim. Burada bir de bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Her ne kadar eşyalar Hollanda'dan gelmiş olsa da örneğin haritalarda da görüleceği gibi istedik ki malzemeler Hollanda'dan gelmiş, gelmiş olabilir ama bir şekilde bizim ülkemizde, kültürümüzde İlintili olsun istedik. Örneğin özellikle Türkiye'nin de bir kabartma haritasının olduğu bu şeyde e, haritada Türkiye, e, Hollanda'dan geldi. Artı bu çok ilginç, burada Karaman da var. Bu Hazreti İsa'nın havarilerinden Aziz Paulus'un işte seyahatini gösteren ki Roma'da ölmüştür kendisi, Katolik Kilisesi'nin kurucusudur. Burada dikkat ederseniz Derbe'yi göreceksiniz. Hemen Tuz Gölü'nün altındaki o kişinin olduğu yerde, o kırmızı beyaz noktanın olduğu yer Derbe.
Her bir eserin bir hikayesi, Karaman'la bir ilişkisi var diyebiliriz, değil mi?
Mutlaka Karaman'la yolu kesişiyor.
Evet, çok güzel, çok güzel Ali Bey.
Mutlaka. Mutlaka efendim.
Evet, yani e, kaç yıldır biriktiriyorsunuz? Onu da bir soralım, izleyicilerimiz duysun.
Valla yaklaşık otuz otuz beş yıldır malzeme biriktiriyorum. Malzeme biriktirirken de kaynaklarım e, müzayedeler oldu. Kapatılmış okullar oldu. Bit pazarları oldu özellikle yurt dışında. Hatta şu abaküsün bir hikayesi var. Bunu mutlaka anlatmak isterim Yasemin Hanım. Şu görmüş olduğunuz abaküsü ben orada bir bit pazarında yaşlı bir e, satıcıdan aldım. Tabii diğer eşyaların arasında arada bu da vardı. Bunun fiyatını sordum, bu nedir diye. beş euro dedi. E, tamam dedim, alıyorum. E, parasını verdim. O paket yapıyor. Parasını aldı, sandığına koydu. Arkada böyle bir ahşap sandığı var. Bir şey sorabilir miyim dedi. Buyurun. Dedi ki ya bunlar artık dedi biz dedi çocukluğumuzda kullanıyorduk dedi. Yani altmışın üzerinde yetmiş seksenlik bir e, beyefendiydi. Artık dedi bunları kullanan yok. Bunlar siz yani ne yapacaksınız?
Ne yapacaksınız? Evet.
Neyine yarar gibi.
Aynen.
Ben de hayalimi anlattım. Dedim böyle böyle ben Türkiye'de bir ilköğretim müzesi açacağım. E işte bunun dedim sınıfının biri de şey olacak. Hollanda sınıfı. Orada sergileyeceğim. Öyle mi dedi. Paketi yaptı. Bana vermeden abaküsü döndü. Arkadan beş liraya aldı. beş liraya geri verdi.
Çok güzel bir hikaye ya.
Sizi tebrik ederim dedi.
Evet, evet.
Başarılar dilerim dedi. Şimdi Hollandalı böyle yaptı bizim <laughs> burada bir arkadaşımız da. Dedesinin bir eski hali şey var, diploması. Diyorum ki yani o senin, sadece biz burada teşhir edelim. Gerçekten nadirattan bir diploma. Onu da alamadık bizim şeyden ama Hollandalı Hans <laughs> sağ olsun bunu hediye etmişti.
Maalesef. Ha. Peki Ali Bey, hemen şunu sorayım. Hani evinde dedesine, ninelerine ait eğitim araç gereçleri olan hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız sizinle nasıl irtibatlaşabilir ya da e, benim e, hatıram da burada sergilensin demek isteyebilirse ne yapacak?
Evet. Evet. Evet.
E, o objeyi nasıl getirecek size?
Kesinlikle çok kolay. Bize müracaat edecek. Bir, iki tane yol var. Hatta üç tane. Bir, onu buraya hibe edebilir. İki, emanete verebilir. İstediği zaman götürebilir. Biz onu burada en güzel şekilde sergileriz. Üç, Burada herkesin, yani burada bir dolap doldurabilecek şekilde eğitim ve öğretimle alakalı malzemesi olan insanlara biz burada şans tanıyacağız ve kendi burada kendi şahsi eğitim müzesini açabilecekler.
Büyük küçük herkesin ilgisini çekecek muazzam bir ilkokul eğitim müzesi çok yakında kapılarını e, ziyaretçilerine açacak sevgili izleyiciler. Ama inanılmaz bir emek var. E, sevgili Ali Yağcı abimizi gerçekten tebrik ediyoruz canı gönülden.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, Karaman için muhteşem bir kazanım. E, çok heyecanlıyım.
Estağfurullah.
E, dilerim e, en kısa zamanda ziyaretçileriyle buluşur. Bir üçüncü sınıftayız. Hazırlık aşamaları devam eden Sübyan Mektebi sınıfındayız.
Evet. Evet, evet. Sübyan, Sübyan ikisi de deniyor.
Siz de devam edin. Evet.
Evet, e, ilk e, Osmanlı döneminin ilk okulu diyebiliriz. Bu okulda öğrenciler dört yaş, dört ay, dört gün tamamladıktan sonra bu okullara başlayabiliyorlar. Tabii tedrisat yerde bu tabloda görüleceği gibi hoca efendi var. Ee, burada çocuklar rahlelerin etrafında e, hocayı dinliyorlar ve okuyorlar. Tabii böyle yerde ders görme genelde sadece bizde değil. Burada yine bin sekiz yüz otuz beşlere ait bir orijinal Japon gravürü görüyorsunuz. Burada da tedrisat yerde, mesela İsrail'lerde, hakeza yerde, Orta Doğu toplumlarında yerde, hatta işte görüldüğü gibi Japonya'da da tedrisat yerde veriliyor.
Evet. Yerde eğitimle başlıyor.
Evet.
Aynen. Evet Ali abicim, e, çok heyecanlıyız söylediğim gibi.
Estağfurullah.
E, daha konuşulacak, daha anlatılacak çok hikayeler olduğunu biliyoruz.
Çok.
E, sizden tekrar bir söz almak istiyoruz. Hemen şöyle şurayı da arkadaşım görüntülerse.
Tabii burada da e, yine ilk öğretimle alakalı çocuklar, mesela karşıda bir elif harfi görüyorsunuz. Çocuk okula ilk başladığı gün bir elif e, harfi çektiriliyor. Ama buradaki duvardaki yazılar o dönemde okullardaki olan yazılar, yani gelişigüzel serp, serpilmiş hüsnat yazılar değil. Çocuğun resme karşı, çizgiye karşı ilgisini o şekilde ölçüyorlar.
Evet.
Yine burada işte Rabbi Esir ve La Tuasir, Rabbi Temmim bil Hayır, yani ilk duayla başlatılıyor çocuk. Ee, yine daha burada da e, yine bir arkadaşımızın Hüsnat koleksiyonunu oraya astık.
Çok güzel.
Bu da yazıyla alakalı ve eğitimle alakalı olduğu için burada tabii e, gördüğümüz her eski yazı, ayet veya hadisleri burada e, size iki örneğini okumak isterim. Örneğin bu e, bugün dünya çapında bir hattatımız olan Hattat Hüseyin Öksüz'ün bir yazısı. E, Yahu diye başlıyor. Türkçe bir kıta.
Birdir sevilen seven bizim nazarımızda, dubarada, düşeşte aynıdır zarımızda. Kumarda piriz ama bilerek ütülürüz, kazanmak düşüncesi yoktur pazarımızda şeklinde. Yine Fuzuli'den bir beyit, yukarıda maşallah yine burada e, Ziya Paşa'nın bu da çok meşhur bir beyti. İnsana sadakat yakışır görse de ikrah, kötülük. İnsana sadakat yakışır görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah gibi ayetler var, çeşitli beyitler var. Bu e, ilkokul Sıbyan Mektebi'yle de alakalı olduğu için bu duvarda Hüsnü Hanım konuşuyoruz. Hayır.
Sergiliyorsunuz, evet.
Evet efendim. Yasemin Hanım, müzemizin geziş, yani ziyaret rotası aynı şu şekilde olacak. Bir, Sıbyan Mektebi tedrisatın yer olduğu dönem, sonra bu sınıf iptidai, daha sonra Cumhuriyet dönemimiz ve daha sonra da Hollanda sınıfı. Bu dört e, Sıbyan Mektebi ile iptidai arasında dört fark var dedik. Bu bir, masa sıra gelmiş, iki, kara tahta var, üçüncüsü burada göründüğü gibi küremiz var ve dördüncüsü de e, o döneme ait orijinal görmüş olduğunuz haritamız gelmiş.
Kara tahta gelmiş. Dünya haritası, evet. Harita.
Bu dört şey Sıbyan Mektebi ile iptidai arasındaki materyal olarak farktır.
Evet, biz sizden bir söz almak istiyoruz. Çünkü gerçekten daha anlatılacak çok hikaye var.
Evet.
Ee, bunun devamını istiyoruz sizden.
Kesinlikle her zaman kapımız ve gönlümüz ardına kadar açık.
Çok teşekkür ederiz.
Her zaman sizi ki açılıştan sonra tüm hemşehrilerimizi burada mutlaka görmek istiyoruz.
Evet.
Burada onları misafir etmek istiyoruz, anlatmak istiyoruz. Hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Ben de kızımın kitaplığından böyle bir Ayşegül e, kitaplarıyla, evet, böyle e, umarım e, küçük de olsa bir katkımız olsun istedim.
Aa, serisi, evet. Şimdi bunlar yani hiç de küçük değil, inan ki bu bizi çocukluğumuza götürdü.
Çok teşekkürler.
Şöyle ki, bunlar tabii e, bizim eğitim, öğretim zamanında rahatlıkla ulaşabileceğimiz seri değildi Ayşegül serisi. Ama e, gerçekten yani biz de heyecanlandık.
Bizim kuşak okudu, bizden sonra çocuklarımız e, artık burada da yerini alsın istedim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle bunu en güzel şekilde, en güzel yerde e, değerlendireceğiz, sergileyeceğiz.
Çok teşekkürler.
Eminim. Biz teşekkür ederiz Yasemin Hanım.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Audio Jungle.